18 Ocak 2017 tarihindeki resmi gazetede yayınlanan Açık Öğretim Sınav Yönetmeliğinde bir değişiklik yapıldı. Bu değişiklikle birlikte açık öğretim sistemi kurulduğundan bu yana sınav soru sistemimiz çoktan seçmeli esasına dayanıyordu. Bunun yanında, yani bundan sonra çoktan seçmeli soruların yanında kısa cevaplı, açık uçlu soru tiplerine de yer verebileceğiz sınavlarımızda. Bu değişiklik bize bunu getirdi. Bu değişikliğe ilişkin ilk uygulamayı da 2016-2017 bahar döneminde, yani önümüzdeki dönemde bazı programlarda ve bazı derslerde yapmaya başlayacağız. Buna ilişkin deneme süreçlerimiz tamamlandı. Biz bu sistem üzerinde yaklaşık bir yıldır çalışıyoruz. Soru tipleri, ölçme değerlendirme sistemi, ölçeklendirme, buna ilişkin tüm denemelerimiz örgün sistemdeki öğrencilerimiz üzerinde gerçekleştirildi. Önümüzdeki dönemden itibaren Açık Öğretim Fakültesi bünyesinde bulunan 4 programda ki bunlar Türk Dili ve Edebiyatı, felsefe, tarih ve sosyoloji programları. Bu 4 programın birer dersinde açık uçlu ve kısa cevaplı soru tiplerini ilk defa uygulamaya başlayacağız. Buna ilişkin şu anda 200 değerlendiricimizi eğitime aldık. Bu eğitim sonucunda artık değerlendiricilerimiz bundan sonra bu sorduğumuz açık uçlu soruların cevaplarını bu değerlendiricilerimiz tarafından değerlendirilecek. Buradaki temel amacımız tabii açık öğretim sisteminde daha sağlıklı bir ölçme değerlendirme sistemi kurmak. Öğrencilerimizin sorulan açık uçlu sorularla kendilerini ifade edebilmelerini, bazı konularda değerlendirme yapabilmelerine imkan vermek temel amacımız. Daha doğrusu açık öğretim sisteminde kalitenin daha da yükselmesi temel amacımız bu. Öğrencilerimizin bundan tedirgin olmaması gerekiyor. Çünkü burada neticede bir öğrenme süreci, değerlendirme de, ölçme değerlendirme de bu öğrenme sürecinin bir devamı, sonucu. Dolayısıyla çok farklı bir sistem gibi görünse de aslında çok karmaşık değil. Biz buna ilişkin soru örneklerini, cevap örneklerini yayınlayacağız sitemizde. Öğrencilerimiz telaşa kapılmasınlar. Hangi derslerden olacağı, ne tür soruların sorulacağı, örnek sorular ve örnek cevaplar ve nasıl değerlendirileceği konusunda ayrıntılı açıklamalarımızı bilahare öğrencilerimize ulaştıracağız. Ben bu sistemin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Açık öğretim sistemi kurulduğundan bu yana yaklaşık 35 yıldır bu kadar geniş kitlelere açık uçlu soru uygulaması ilk defa gerçekleşmiş olacak. Ve dediğim gibi önümüzdeki yıllarda da tüm programlardaki öğrencilerimize bazı derslerinde bu uygulamayı gerçekleştirmek istiyoruz. Temel hedefimiz açık öğretim sisteminin daha nitelikli, daha kaliteli mezunlar vermesi. Bu noktada tabii ki başta Yükseköğretim Kurulu'na ve Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Yekta Saraç hocamıza da özellikle bizleri cesaretlendirici yaklaşımları için ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Ama diyor bak sen de diyor. Biz onunla diyor hiç konuşmadık. Bir ara şeyle Büşra'yla çok konuştuk o zaman. Horoz var ya. Onunla falan biraz konuştuk.